Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sevgili başkanım.
Hürmet ederim başkanım.
Sağ olun.
Nasılsınız? Şeref verdiniz.
Sizler iyi elhamdülillah.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Değerli basın mensupları, bugün geride bıraktığımız e, kongre münasebetiyle genel başkanlığa seçilmiş olmamdan kaynaklı olarak Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı ve Genel Başkan Yardımcıları şahsıma hayırlı olsun ziyaretinde bulundular. Kendilerine çok teşekkür ediyorum şahsım ve partim adına. E, ayrıca bu ziyaret esnasında Türkiye'nin e, meselelerini karşılıklı olarak müzakere edebilme imkanı elde ettik. Çok verimli bir görüşme olduğunu söyleyebilirim. Ve milletimizin geleceğine dair doğru ve önemli adımlar atılması e, noktasında da e, karşılıklı görüşmelerimizin devam edeceğini, fikir alışverişinde bulunmaya devam edeceğimizi buradan e, kamuoyuna ilan ediyorum ve tekrar teşekkür ederek sözü kendisine bırakıyorum. Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Evet, sağ olun.
Sağ olun. Bir de sıkışalım. Resim serayla.
Kıymetli basın mensupları, kıymetli Genel Başkanımız, değerli arkadaşlar, öncelikle sizleri ve bizleri sosyal medya hesaplarından, canlı yayından takip eden bütün vatandaşlarımızı da saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Sayın Genel Başkan da ifade ettiği gibi bir hayırlı olsun ziyaretinde bulunduk. Biliyorsunuz İYİ Partimiz olağanüstü büyük kurultayını gerçekleştirdi ve biz de takip ettik. Üç adaylı bir kurultay, bir demokrasi şöleni şeklinde geçti. Büyük bir olgunlukla gerçekleştirildi. Birlik ve beraberlik içerisinde gerçekleşti. Ben bunun için ayrıca teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Tabii en önemli ve en başta tebriğimiz Sayın Genel Başkan'a. Müsavat Dervişoğlu ismi bizim için kıymetli bir isim. kırk yıla dayanan bir tanışıklığımız, dostluğumuz, arkadaşlığımız var. Aynı ocakta, bizim ocakta birlikte görev yaptık.
E, ve o günden bugüne kadar da hep e, dostluğumuz da, arkadaşlığımız da e, devam etti. E, Türkiye'nin meseleleri noktasında mecliste olduğumuz dönemde ya da farklı e, noktalarda da hep görüş alışverişinde de bulunduk, istişare ettik. Ben öncelikle kendisini e, tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. E, Cenab-ı Hak mahcup etmesin inşallah diyorum. Bilgisi, birikimi, tecrübesiyle bu görevi layıkıyla yapacağına da yürekten inanıyorum. Başarılar diliyorum. Yine kongrede e, göreve seçilen e, bütün yönetim kurulundaki arkadaşları da tebrik ediyorum. Ve İYİ Parti için, İYİ Parti camiası için, e, Türkiye için, Türk milleti için, e, Türk dünyası için hayırlı olmasını da e, Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Tabii bu arada Meral Akşener hanımefendiyi de anmadan geçmek olmaz. Kendisi de e, bu yedi yıl boyunca e, büyük bir siyasi mücadele verdi. Onu da ta bakan olduğu dönemden e, bu son kongredeki devrine kadar ki e, hizmetlerinden dolayı Türk siyasetine, Türk demokrasisine ona da teşekkür ediyorum. E, onunla da genel başkan olduğu dönemde yine ziyaretimiz olmuştu, görüşmelerimiz olmuştu. E, ve bundan sonraki hayatında da e, sağlık, mutluluk ve başarılar diliyorum. E, tabii Sayın Genel Başkanımız da bahsetti. E, biz tabii e, çok samimi bir tanışıklığımız olduğu için bizim için e, çok rahat ve güzel bir görüşme oldu. Hem eskileri yad ettik, bir takım hatıraları yeniden paylaştık. E, çok güzel bir sohbet oldu, anılarımızı paylaştık. E, ve e, tabii e, Türkiye'nin gündemindeki e, yeni anayasa meselesi de olmak üzere diğer konularda istişare etme fırsatı bulduk. Kendisi de ifade ettiği gibi önümüzdeki günlerde e, tabii ki biz yine görüşmelere devam edeceğiz. E, biz her zaman zaten e, görüşebilen insanlarız, telefonla da ya da e, arzu ettiğimizde biz de kendilerini bekliyoruz inşallah. Bu görüşmelerimiz devam edecek. Görüşmelerimizin hem partilerimize, hem camialarımıza, hem e, devletimize, ülkemize, e, milletimize, e, demokrasimize e, hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan e, niyaz ediyorum. Tekrar hayırlı olsun diyorum. E, tebrik ediyorum tekrar. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Evet, kıymetli başkanım. Sağ olun.
Hem ziyaretiniz hem iyi dilekleriniz için çok sağ olun.
Evet. Evet, sağ olun.
Çekiyorum efendim. Teşekkür ederim. Başkanım tekrar teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Bir mukabele. Saygı.